Bugün Yozgatlı vatandaşlardan beş kere mor vampir söylemelerini istedik. İşte cevaplar. Bana hızlı bir şekilde beş kere mor vampir diyebilir misiniz?
Mor vampir, mor vampir, vom, mor vampir, mor vampir, mor vampir.
Olmadı sanki.
Olmadı aynen.
Ben hayatta argo kelime kullanmam.
Argo değil bu.
Argo. Vampir diyor da, vampir diyor da, vampir diyor da, vampir diyor da.
Morvanti, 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 o var kor ki konti, tariki o vanto morvanti.
Teşekkür ediyorum.
Mor vampir, mor vampir, mor vampir, mor vampir, mor vampir.
İyi dedim.
Mor vampir, mor vampir, mor vampir, mor vampir.
Mor vampir, mor vampir. Ay, diyemedim yok. Diyemedim, olmuyor. <laughs> Denemeyelim bence. Mor vampir, mor vampir olmadı.
Teşekkür ediyorum.
Aynı şeyleri yapıp farklı bir sonuç bekleme. Sekiz kere denedin, olmadı. Olmuyor. Olmuyor, olmayacak.
Mor vampir, mor vampir, mor vampir, mor vampir.
Olmadı.
Mor vampir.
Hiç olmadı.
Vampir ne oğlum? Vampir. Mor vampir, mor, mor vampir, mor olmuyor.
Ne dedi, ne dedi? Arka arkaya beş kere mor vampir diyebilir misin?
Derim. Mor vampir, mor vampir, mor vampir, mor vampir, mor vampir.
Ya Allah!